Merhaba arkadaşlar. LGS sınavı bitti. Tüm öğrencilerimize hayırlı olsun diyoruz ve sonuçlar da 28 Haziran'da açıklanacak. Şimdi sınav nasıldı, nasıl geçti tüm ayrıntıları şimdi sizlere aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Özellikle yorumlarda sınavınızın nasıl geçtiğine dair yorumlar bekliyorum. Her birinizden, her izleyicimizden sınavınız nasıl geçti lütfen yorumlarda buluşalım, yorumlara yazınız. Şimdi ilk başta şunu söyleyelim. Sınavın çok fazla kolay olmadığı belirtiliyor. Bu bir. Yani biz sınava girmedik haliyle. Şu an sizlerden aldığımız yorumları sizlere söylüyoruz. Yani sınavın nasıl olduğunu. Sınavın yine çok aşırı zor olmadığı söyleniyor. Sınavın orta düzey bir sınav olduğu biz bekliyorduk. Sanırım orta düzey olduğu gibi duruyor LGS 2024. Ama dediğim gibi şunu söyleyeyim. Çok aşırı ama çok aşırı bir zorluk olmadığını söyleyelim. Yine çok aşırı da bir kolaylık olmadığını belirtelim. Bazı arkadaşlarımız zor yazmış, çok zordu. Bazı arkadaşlarımız da hocam çok kolaydı yazmış. Yani genel olarak baktığımızda sınavın birazcık daha orta düzeyde bir sınav, zorluğu açısından orta düzeyde bir sınav olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Onu sizlere belirteyim. Genel olarak sınav bitti ve dediğimiz gibi sınavın bu şekilde olduğunu sizlere belirtebiliriz. Sizler sınav hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce sınav nasıldı? Ama inşallah hak edenin kazanacağı ve hak eden kişinin alacağı yüksek puanlar olur inşallah. Bizler sizlere yüzdelik dilim ve taban puanlarıyla alakalı bilgilendirmeleri yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.